AREN TV'den hepinize merhabalar. İki kısa video haberle karşınızdayım değerli dostlar. İlk videomuzda iki gündür sosyal medyada çokça paylaşılan bir video. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu pazar ziyaretleri esnasında bir kadın Kürt seçmen Ekrem İmamoğlu'na tepki gösteriyor. Tepkinin nedeni de son günlerde tartışma konusu olan CHP'nin Afyonkarahisar Belediye Başkanı'nın DEM Parti açıklamaları ve Ekrem İmamoğlu ile Kürt kadın seçmen arasında ilginç bir diyalog yaşanıyor. O diyaloğu sizlere izleteceğim. İkinci haberimiz de değerli dostlar, DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan halk buluşmalarına devam ediyor. Bugün Bitlis'te gerçekleştirdiği halk buluşmasında AKP'li Tarım Bakanı'na çok sert ifadelerle yüklendi. AKP'li bakanın DEM Partililere ve Kürtlere terörist dediğini söyleyen Bakırhan, AKP'li bakana hitaben terörist senin babandır ifadeleriyle yanıt verdi. O videomuzu da sizlere izleteceğim değerli dostlar. Detaylarımıza ve görüntülerimize geçmeden önce sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. İlk önce İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve kadın Kürt seçmen arasında yaşanan diyaloğu izleyelim değerli dostlar.
Senedir her Kürtler hep senin sırtına duruyor.
Tamam.
Gene de duracak. Ama o kadın çıktı dedi, Kürtlerin yeri yok.
Yok. Diyemez. Dün de çıktı, ben öyle demek istemedim diye açıklama yaptı. Ama
Kürtler yine hep senin sırtına duruyor.
Ya ben sana bir şey diyeyim mi anacığım? Kürdü, Türk'ü, Çerkezi bu hepsi burada bak hepsi.
Hepsi aynı,
Hepsi burada bak hepsi. Kimse bak kimse başka türlü davranamaz. Bu memleket seni ben annemden nasıl ayırabilirim?
Yok kimse
Ayıramayız.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Ben iki gündür merak ettim.
Evet değerli dostlar, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na kadın Kürt seçmenin tepkisi bu şekildeydi ve Ekrem İmamoğlu dikkat ederseniz yanıt bile vermekte zorlanıyor. Çünkü CHP Afyonkarahisar Belediye Başkanı'nın DEM Parti çıkışı gerçekten de DEM Parti seçmeninde büyük bir tepkiye ve infiale yol açmış durumda. Bugün yaptığım sokak röportajı da kanalda mevcut, izleyebilirsiniz değerli dostlar. İkinci haberimize geçelim değerli dostlar. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan bugün Bitlis'te halk buluşmasında konuştu ve AKP'li bakana tepki göstererek AKP'li Tarım Bakanı'na terörist senin babandır ifadelerini kullanıyor. O görüntüleri beraber izleyelim değerli dostlar.
Şimdi burası Türkiye tabii, gariplikler ülkesi. Her gün şaşırarak izliyoruz. Her gün yeni bir gaflarıyla, yeni bir yanlışlarıyla uyanıyoruz. Tarım Bakanı var, Tarım ve Gıda Bakanı. Tarım ve Gıda Bakanlığı biraz önce saydığım fiyatların yükselmesindeki tek sorumlu, niye gıda fiyatları yükseliyorum cevabını vermek yerine diyor ki DEM Parti teröristtir, Kürtler teröristtir. Ya kardeşim, senin işin çayın, ekmeğin, unun, yağın, şekerin fiyatını düşürmektir. Senin işin Türkiye'de tarımın, hayvancılığın, üretimin arttırılması için gerekli olan projeleri sunmaktır. Bunları yapmıyor, beyefendi yatıyor, kalkıyor, Kürtler teröristtir. Terörist sensin, senin babandır. Tarım bitti, hayvancılık bitti. Ormanları da bitirdiler. Her gün Cüdü'de, Tatvan'da, Hizan'da orman yanıyor. Ya kardeşim, tamam Kürt'e düşmansınız, ağaca niye düşmanlık ediyorsunuz? Allah'ın ağacına, Allah'ın yeşiline niye düşmanlık ediyorsunuz? Niye? Çünkü o yeşil Kürt'ün toprağında bitiyor. Ya toprağımıza da düşmandırlar. Şeyh Said'lere, Seyit Rızalara, Said-i Nursi'lere düşman olan, onların mezar yeri bile ortada bırakmayan bu anlayışa siz Şeyh Said'lerin, Said Nursi'lerin torunları olarak gerekli olan cevabı vermelisiniz. Biraz vicdanı olan, biraz vicdanı sızlayan, mecliste iki kelime. Bak Bitlis'te arkadaşlar, bunu iyi dinleyin. Hüseyin Vekil de buradadır. Ya mecliste bazen iki kelime Kürtçe konuşuyoruz. Hemen sesimizi kısıyorlar. Ne diyorlar? Ne diyorlar? Bilinmeyen dil. Kardeşim, sen yokken, nereden geldiğini bu halk bilmiyorken biz 10 bin yıllardır bu topraklarda, bu coğrafyalarda Kürtçeyi konuşuyorduk, ana dilimizi konuşuyorduk. Bizim 1000 yıllık dilimize bilinmeyen dil diyenlere, yok sayanlara gerekli cevabı bir halkı vermelidir. Çünkü bizim dilimizi yaşatan en önemli merkezlerimizden biri Bitlis'tir. Peki bizim sesimizi kısan kim? Sesimizi MHP'nin meclis başkan vekili kısıyor. O bize hakaret eden, küfür eden zat var ya, ona 1000 defa iade ediyoruz. Şimdi Bitlis'te gelmiş AKP'nin adayı diyor ben de Kürdüm. Kardeşim sen Ankara'da Kurtsun. Ankara'da JITEM ittifakın içindesin. Bitlis'e geliyorsun, Kürt oluyorsun.
Madem sen Kürtsün, Hüseyin Olan milletvekiliniz iki kelime Kürtçe konuştuğu zaman, sesini kıstıkları zaman itiraz et. O zaman biz diyelim vallahi bu da Kürttür. Kürt buradadır. Kürt'ün evi DEM Parti'dir. Kürt'ün kapısı DEM Partisi'dir. Gerisi çanak yalayıcısı, rantçı, iktidarın rant ve inkar politikalarına ortak olanlardır. Türkiye 86 milyon. Allah aşkına bak dinleyin. 86 milyonun neredeyse yarısı 40 milyon insan açlık sınırının altında yaşıyor. Açlık sınırının 22 yıldır bu ülkeyi yönetenler hala 5 yıl sonrasının hesabını yapıyor. Efendim bu benim son seçimmiş. Ya biraz ayıptır ya. 2009'da son seçimim dedin. 2012'de son seçimim dedin. 2014 seçiminde son seçimim dedin. 2019'da son seçim dedin. Şimdi 2024 olmuş. Beyefendi diyor son seçimim. Emin olun. Bu koltukçular, bu koltuğa yapışıp kalanlar yaşamlarının son dakikasına kadar o koltuğu terk etmek istemeyeceklerdir. Evet, onların son seçimi olacak ama nasıl? Türkiye halkları, Kürtler onları sandığa gömecek ve biz onları göndereceğiz. Şimdi Bitlis'e gelelim.
Evet değerli dostlar, ilk haberimizde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na pazarda bir Kürt seçmen Burcu Köksal'ın açıklamalarına tepki göstererek İmamoğlu'na tepki gösteriyor. İkinci haberimizde de DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan'ın Bitlis'teki yaptığı halk buluşmasında yaptığı konuşmada AKP'li Tarım Bakanı'na gösterdiği tepkiyi izledik ve Tuncer Bakırhan AKP'li bakana terörist sensin, senin babandır ifadeleriyle yanıt verdi. Geldik bir haberimizin daha sonuna değerli dostlar. Bir daha görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.